Biz buradaydık, bir baktık şey oldu. Bir millet dedi ki birisi ceylan çarpmış. Biz git sorduk, dediler daha yıllar önce ceylan çekmiş bunu. Bu da gelmiş burada kendini toprağa gömmüş. Sözde ceylan elektriği, toprak elektriği alsın diye. Ondan sonra polisler falan geldiler. Ondan sonra şey oldu. Ee, karısıyla kocası polislerle beraber çıkıp gittiler. Evine mi gittiler, hastaneye mi gittiler, ne oldu bilmiyoruz.
Ya iyi diyor ya, aşağı tarafa geleceksin mi?